bin dokuz yüz altmış doğumluyum, altmış iki yaşındayım. Yani tabii bir geçmişe baktığımızda bir yaşanmışlık var. altmış iki yaşında doğal olarak hissediyorum. Ama bugüne ve geleceğe baktığımda kendimi daha genç, daha dinamik, daha enerjik hissettiğimi düşünüyorum. Bunun da hani daha çok işte yaşam sürekli bir dinamizm getiriyor. Özel yaşamımız da böyle, iş yaşamımız da böyle. İşte çocuklar büyüyor, çocukların eğitimi bitiyor, onların kariyeri başlıyor, torunlar geliyor yavaş yavaş. Öte yandan iş yaşamına da baktığımızda çok farklı şirkette, çok farklı insanlarla, çok farklı endüstrilerde, farklı konularda danışmanlık ister istemez önemli bir dinamizm, önemli bir öğrenme aktivitesi, gelişim aktivitesi oluyor. Bütün bu dinamik ortam kendimi daha enerjik, daha verimli hissettiğimi düşündürüyor bana. İş hayatında yaşadığım en komik olay, müstakil bir binada çalışırken giriş katında resepsiyon var. Ama aynı zamanda o resepsiyonun devamında toplantı odalarımızın yer aldığı bir kat. Ve orada Avrupa direktörlerimizin geldiği büyük toplantı odamızda ülke e, satış kotaları, pazarlama stratejileri, bütçeler görüşülürken hararetli bir toplantı. İçeriye nasıl olduysa resepsiyonu, binanın girişi açıktı herhalde kapılar. İki tane böyle sekiz dokuz yaşlarında bir kız bir erkek çocuğu girdi. Ellerinde kalemler var ve kalem satıyorlar. O e, bayağı tuhaf ve e, komik gelmişti hepimize. Biraz eğlenceli olmuştu. Hatta e, satış direktörlerimizden bir tanesi, işte her zaman sahada olmak lazım, gerilla satışı yapmak lazım. Aslında ona güzel bir örnek yaşadık diye bağlamıştı konuyu yabancı direktörlerimize. İş hayatında böyle dönemleri de yaşıyoruz tabii. Yine Avrupa'dan e, bu kez güvenlik bölge e, direktörü bizi ziyarete gelmişti. İşte iş yeri güvenliği, çalışanların güvenliği, bina güvenliği gibi konulardaki uygulamalarımızı gözetlemek, nezaret etmek üzere. O esnada e, toplantı odasında biz kendisiyle çalışırken yan binanın önünde bir kablolama işi varmış ve orada birden kablolar alev almış ve iki binada yakın olduğu için bizim gene giriş kapısından, resepsiyondan o dumanlar binaya girdiğinde dedektörler çalışmaya başladı.
Tüm çalışanlar o anda, tabii dedektörler çalışıp sirenler öttüğünde hep birlikte binayı bölge direktörümüz de dahil olmak üzere hızlıca terk ettik. Bölge direktörümüz, yani bu kadar ülke gezdim, denetledim. İlk defa bu kadar canlı bir güvenlik denetimi, bir tahliye denetimi ne şahit oldum diye gülümsemişti. Tabii biz içimizden o ana kadar hep eyvah bu sefer yandık hissini yaşadık. Şimdi ben İskenderun doğumluyum. İlk öğrenimimi de Gaziantep'te yaşadım. Dolayısıyla sıcak Akdeniz iklimi çocuğuyum. Sanırım onun da etkisiyle böyle yine Akdeniz kıyılarına komşu iller, ülkeler daha çok keyif aldığım yerler. Bunlar da genellikle kadim şehirler, eski şehirler, kültürel zenginliğe, mirasa sahip şehirler ziyaret etmekten özellikle zevk alıyorum. E, Türkiye coğrafyasının neredeyse bütünü böyle. Ama öne çıkanlar hani daha çok Mardin, Antakya. E, yurt dışına da baktığımızda yine Akdeniz kıyılarına kadim şehirler, işte Kudüs aklıma geliyor. Çok etkilemişti beni. Gene e, mistik e, yapıları ve o kültürel zenginliği itibariyle e, İspanya'da, Güney İspanya kıyıları, Endülüs bölgesi ve tabii Roma başlı başına bir tarih zenginliğine dayalı bir şehir. Bu buralara mümkün oldukça tekrar ziyaret edip keyif alacağım yerler bunlar.